Arkadaşlar herkese hayırlı işler. Bugünkü aracımız iki bin on beş model Ford Focus. Focus aracımıza iki RAM on altı gigabayt CarPlay ile Android Multimedya uyguladık ve bunun yanında krom ön panjur ve krom cam çerçevesi uyguladık. Şu anda sizlere göstereceğiz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi cihazımız araca birebir uyumlu. Ego navigasyon sistemimiz, açık adresimizi yazdığımız zaman direkt gideceğimiz adrese bizi götürüyor arkadaşlar. Çıkış için tekrar buradan çıkabiliriz. Bunun haricinde kısa menümüz bu şekilde. Buradan çoklu menümüze de gelebiliriz. Ee, cihazımız Android olduğu için Google Player'dan, e, herhangi bir istediğiniz uygulamayı indirebilirsiniz. E, YouTube'dan video izleyebilirsiniz arkadaşlar. Buradan bir video açalım. Aracın tüm direksiyon kumandaları ve konfigürasyon özellikleri aktif arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
What it do, baby boo?
Aynı zamanda gece görüşlü geri kameramız devrede.
Play with a player from the hood. Come holler at me.
<clears throat> Cihazımız araçla birebir uyumlu güzel bir cihaz arkadaşlar. Onun yanında gördüğünüz gibi dörtlü düğmelerimiz, ses açma kapatma düğmelerimiz, bakın hepsi aktif. Direksiyon kumandalarımız çalışıyor. Geri kameramızı gösterdik. Şimdi kromlarımızı gösterelim. Aracımıza krom cam çerçevesi uyguladık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi komple krom cam çerçevelerimizi uyguladık. Ve ön panjurumuzu gördüğünüz gibi değiştirdik. Birlik Oto kalitesiyle uygulanmıştır. Birlik Oto'yu takipte kalın. Herkese hayırlı işler.